Arkadaşlar selamlar. Bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler. Kamptayız. Katıl grubuyla kamptayız bugün. Bu gece burada konaklayacağız. Çadırlarımızı kurduk. Tacım selamlar. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Kalabalığız. yirmi kaç kişi olacağız? yirmi iki mi? yirmi üç mü?
yirmi beş.
yirmi beş mi olacağız? Misafirlerimiz var. İstanbul'dan, Antalya'dan hoş geldiniz. İadeyi ziyarete geleceğiz. Sözümüz söz. <laughs>
İki senedir dinliyoruz o sözü.
Daha bir yıldır üyesin sen ya. <laughs> Burada biraz at çek yapacağız arkadaşlar. Meramız çok güzel. Gece buradayız. Çadırları da kurduk. Balığımız da var. Balığımızı da gösterelim. Biz yeni katıldık şimdi kampa. Geç geldik. Biz gelmeden Behçet almış hemen bir tane. Neyle aldın?
Osaka Shadow Rise.
Shadow Rice'la mı aldın? otuz dört mü? Oo, çok güzel yatıyor ya.
Aslında bu üçüncü balım da iki tane kaçırdım.
Öyle mi?
Göz göze geldik, kaçtı. Aynen.
Buna bakmasaydın artık gözlerinin içine. <laughs> Çok güzel balık ya. Maşallah. Şöyle yan tut bakalım bize doğru. Harika. Su üstüyle aldın değil mi?
Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel balık. İnşallah devamı gelir. Çok güzel balık değil mi?
Ne kadar yeşil ya.
To- tombiş ya. Tombiş vallahi tombiş. Rastgele beyler. Var mı balık? Su üstü mü atıyorsunuz? Ekip hava başladı. Ozancım, Aydın Spin takımından buraya mı terfi ettin? <laughs> Hoş geldin. <laughs> Su üstü atın, su üstü.
Su üstü at.
Buralar güzel balık yapar. Bak kefaller oynuyor. Bir tane de delikanlı var. Denizciğim rastgele. Sen ne atıyorsun? Mamun mu atıyorsun? Tamam, hadi inşallah güzel balıklar tutarsın. Mırmır mı tuttun sen?
Evet, sabah.
Sabah. Saldın mı mırmırı?
Evet.
Tebrik ederim. E, atışlara başlayalım artık. Gel Melihcan yanıma. Şöyle yine Daiwa Exist'imiz var. Yeni ip sardım ona, Jbraid Grand. üç yüz metresi vardı. Hemen Grant'ın multicolor'ını aldım. Team yedi yirmi sekiz var. Ha? Evet. Yapıyor mu dedi?
Vallahi biraz uğraştık ama akşam suyu boş gibi. Yarın sabaha bakacağız artık. Var mı abi bir şeyler? Ben bir tane takip vuruşu aldım. Hı hı. Mangallar yanıyor. Uygar abi sen ne yapıyorsun?
Soğan doğruyor.
<laughs>
En alt devreyim ben.
Hayret, sen çalışır mıydın ya?
En alt devre olduğum için soğan doğrama işi bende.
Of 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 mangallara bak. Kolay gelsin beyler. Kaç mangal yaktık ya? Melihcan ne oldu?
Bir şey olmadı. Taşkın abiyle ne kadar şanssız bir insan olduğumu.
İstedim bak getirdim Taşkın abi.
Allah razı olsun.
Seni sayıklayıp duruyor.
Ama Taşkın abiye sen önden bence ayarlamayı yaptın. Bak balık zamanı gelmedi. Akşam geldi.
Ama o gelmemişti daha. Biz Taşkın abiyle ne zaman boş döndük dedik. Daha adam yeni geldi. Dur bakalım ya.
İşte bilmiyorum artık.
<laughs> Elindekiler ne?
Sabah sabah. İnşallah.
Onlar ne?
Abi bunlar halis mulis bizim Antalya'mızın meşhur jigleri.
Hani bakayım.
Balıkçı adama anca balık malzemesi hediye edilir.
Aa, hediye mi? Teşekkür ederiz.
Aynen, o yüzden.
Niye zahmet ettin? Teşekkürler. Ekip çalışıyor. Adanalar pişiyor.
Yalnız o ateş atıyor ama yakmasın.
Kaç mangal yandı ya böyle. Taşkın abi.
Buyur kardeşim.
Yine yolundasın ya.
Adanalar.
<laughs> Maşallah.
Sen bunları Adana'dan mı getirttin?
Yok değil.
Değil mi?
Keşke getirebilsek. <laughs>
O kadar olmuş ama ya. Adana kadar olmuş.
Güzel güzel. Çalışıyoruz çalışıyoruz. <laughs> Sonra çalışmıyor diyorlar.
Ee, şu an tehlikeli bir şey oluyor.
<laughs> Ne oldu hayırdır? Aman. Aman diyeyim.
Abi sıcak sıcak geliyor.
Of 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 of.
Şuraya bak abi.
Şöyle mi? Yanar
Yanıyor.
Menü bugün fena.
Almanız lazım.
Geldi mi onlar?
Akıyor.
Şunu vereyim hemen.
Evet.
Hemen
Tabak.
Tabak.
Bir de lavaş lazım beyler, lavaş.
Tabak kim ister?
Burada. Bardaklar burada. Bardaklar orada abi. Evet, sabah suyuna başladık şimdi. Şöyle Osaka'nın Little Boy'uyla başlayayım. Su çok yatık. Ama biraz yükselmiş su. Dün akşam da buradaydık. Sudan anlarsınız zaten nereye geldiğini. Bir tık yükselmiş. Daha güzel. İşimize yarar. Gruplara ayrıldık. Ee, Taha'nın e, çıktığı bir grup var.
Yine Merihcan'ın çıktığı bir grup var. Kamerası olan arkadaşlarla üçe ayrıldık. Öyle düşünün. Bugün üç kameradan sizlere yayın yapacağız. Balık tutabilirsek, nasip olursa tabii. Planımız o yönde. Biz dört kişi bir yerdeyiz. Uygar abiler Taha grubuyla bir yerde. Edik de e, Merihcan'la birlikte. Bakalım sabah suyuna başladık. Bize rastgele.
Aha atladı aldı. Tamam.
Helal be.
Abi çekme. Yüksel abi kesince.
Oo güzel balık.
Hoppa.
Çok güzel balık.
İyi hadi. Rast gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler. Günaydın.
Yer lazım artık. Kuzu, yazılı.
Levreye doydum diyor ha. Hoppa.
He?
Vuruş gel. Hop. Aha. Aldım. Aldım ama levrek değil galiba. Ne la bu?
Aynı.
Aynı balık.
Aha.
Çok geri de var lan burada.
Var var, bayağı var ya.
Ne lan bu? Geride.
En azından almadık demeyiz.
Sizin Antalya'da bunların büyükleri var.
Haydi gidelim.
İstanbul'da buna sırtı kara diyorlar.
Edik yine şaşırtmadı. Kofanayı yakaladı. Hem de trofe.
Her yerde çıkıyorlar karşıma.
<laughs> Bıktım artık yakalamaktan de.
Vallahi ya. Güzel bir ispendet geliyor.
Edik yine yapıştırdı bir tane. Tebrikler.
Allah sağ ol abi.
Benimkini bir şey ama. Tabii şeyler. Arka
Hadi yavrum büyü de gel.
Sinirim bozuldu.
Oh.
Oo, güzel. Çok güzel.
Babacım gördün mü?
Abi.
Medik Bey bir şey soracağım. Karidesin kodu ne?
yirmi yedi.
yirmi yedi değil mi?
Kalındı gibi ha.
Nasibini almaya geldi.
Aha aldım. Ne bu?
Ya abi ya.
Oha.
Ya ben de aldım.
Aha.
Hele şükür be.
Şu anda bugün rahat rahat uyuyabilirim. Bak çı çupra da var.
Aa, ben de bir alayım, rahat rahat uyuyacağım.
İyi bari.
Abi telefonum nerede?
Ben de bir tane alabildim sonunda.
Var mı başka kardeş? Var bir tane daha yanında aynı yerde.
Karidesle Osaka yirmi yedi rengi. Bir tanesi bende kaldık. Zarar vermeden salıyoruz. Büyüsün de gelsin.
Aha aldım.
Levrek.
Neyle aldın? Söylemem.
V sekiz. Oo.
Dur şunun resmini çek. Aa çıktı zaten.
Sabah suyu yaptık, dağıldık. Behçet balık aldı. Çok sayıda da balık saldık. Şöyle Behçet'ciğim, tebrik ederim. Bu ikinci mi oldu?
İki.
Kardeşim tebrik ederim. Neyle aldın? Ryuji ile mi?
Ruji.
Ryuji Dog Walker.
Turuncu kapı. Dokuz.
Turuncu kafa değil mi?
Aynen.
A- arkası hologramlı. Hani koy bakalım diğerinin yanına. Dur. Hah, biri burada arkadaşlar. Bakın.
Bunun ölçüleri.
Bu da kırk üstü ya.
Yani.
Maşallah. Bir tane balığımız burada. İyi. Güzel balık çıktı. Bir tane. Çok sayıda da saldık. Harika. Kahvaltı faslına geçtik. Kahvaltıya başladık mı? Afiyet olsun. Ne yiyoruz?
Geliyor.
Oo, çaylar da geldi.
Teşekkürler.
Biraz daha atış yapacağız. Şu kahvaltı faslını halledelim. Su çok yattı yatağa.
Evet abi.
Değil mi?
Çok
Evet, mera değiştirdik. Kahvaltımızı yaptık. Tekrardan dizildik. Rastgele beyler.
Şöyle Shadow Rice'ın ufak boyunu atalım. sekiz gramlı sanırım bu. Şimdi koyun sol tarafına doğru geldim. Yine Shadow Rise atıyorum. Ufak boyunu. Biraz bunu bir atalım bakalım. Balık varsa affetmez. Hem lokmalık sahte. Çok güzel. Hem Trans Iwashi tam öğlen saati. Saat on ikiye geliyor. Tam bu saatlerin sahtesi. Dur bakalım balık alabilecek miyiz? Sanki arkasında gördüm balıkları. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, takip var. Takibi gördüm. Biraz tabii tepedeyim. Gölgem de düşüyor suya. Bu kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Şimdi suya inemeyeceğim. Şuradan atalım bakalım. Gel bakalım gel. Gel, çok takip ettin gel. Gel bakalım gel. Hoppa, bir tane ispendek geldi. Bunu hemen salacağız. Evet arkadaşlar, Shadow Rice'la bir tane minik bir ispendek. Yaklaşık yirmi santim civarı. Şöyle minicik bir balığımız var. Hadi git bakalım. Evet, kıyıda geziyorduk şimdi. İki tane at çekçi ufaklık gördük. Rastgele. Rastgele delikanlı.
Sağ ol.
Su üstü mü atıyorsun?
Hı hı.
Sen kimden öğrendin bu işi?
A- babam abimden öğrendi, ben abimden öğrendim.
Aferin, tebrik ederim. Sen?
Babamdan.
Tuttunuz mu hiç buradan levrek?
Tutuyorduk. Tutuyoruz.
Evet. Bugün yok değil mi?
Yok. Bugün yok. Nasip işi zaten abi.
Nasip canım, nasip.
Şimdi alamayız, bir bakarız. Gözümüzü açıp kapana kadar balık kapmış olur.
Evet bak, kamışını böyle sola doğru yatır. Sola yatırdın değil mi? Sonra bak böyle oynat elini.
Şöyle.
Evet. Bir daha at bakalım. Dikkat. Gel böyle gel. Tamam, sola yatır. Heh, yatırdın mı? Tamam. Bak çok hızlı sarıyorsun. Yavaş sar. Çok yavaş sar. Yavaş sar. Makineyi yavaş çevir. Heh, bir yandan kamışın ucunu salla.